Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarız iyisinizdir inşallah. Bizler iyiyiz çok şükür. Daha doğrusu tüm Müslümanca, kardeşçe hepimiz iyi olmaya çalışıyoruz. Biliyorum ki Müslümanca, kardeşçe terimim de yanlış. Yani insan olan her varlık söyleyeyim artık, öyle söyleyeyim. Din, dil, ırk hiçbir şekilde fark etmeden buna sessiz kalmamalı, bu zulme sessiz kalmamalı diye düşünüyorum. Müslüman kardeşlerimiz Filistin'de zulüm altında, Mescid-i Aksa'da baskın var arkadaşlar. Hepimiz biliyoruz artık bunu. Ve gerçekten ne diyeceğim bilmiyorum. Günlerdir gözüme uyku girmiyor bu haberlerden dolayı. Ve özellikle benim çok dokunan, bana çok dokunan bu Avusturya, Alman medyasının yaptığı yanlış haberler. Yani onları gördükçe sinirlerime hakim olamıyorum. Sinirden gözlerim doluyor artık. Yani yeter denmeli buna. Neden böyle oluyor? Lütfen hani dua edelim. Elimizden hiçbir şey gelmiyorsa edelim. Fetih Suresini okuyalım. Bilmiyorsak e, mealini okuyalım. Hani hiçbir şey yapamıyoruz diye bir şey yok. En azından haberi dağıtmak, e, yaymak, buna e, vesile olabiliriz. Engel olabilmek için bir nevi. Dualarımızla Rabbim büyük. Ben duanın gücüne çok inanıyorum. Allah e, Kudüs'ün zalimlerden kurtuluşunu nasip eylesin inşallah. Şu mübarek günler hürmetine Rabbim inşallah Mescid-i Aksa'yı, Kudüs'ü, ilk kıblemizi zalimlerin ellerinden kurtarır inşallah dualarımızla birlikte. O yüzden bol bol dua edelim arkadaşlar. Elimizden bir şey gelmiyor demeyelim. Biliyorsunuz müminin en güçlü silahı dua arkadaşlar. Bol bol dua edelim. Rabbim inşallah güzel günlerde görmeyi nasip eyleyecek biliyorum. İnşallah dualarımızla birlikte. Arkadaşlar ben şimdi size çok güzel bir e, takımı göstermek istiyorum. Bu güzel takımım ve şalım, ayrıyeten penye şalım e, Ahu Store'dan. Bu güzel takıma, şallara ulaşabilirsiniz Ahu Store'dan. Ben özellikle çok beğendim. Neden? Şu kollarının e, tam böyle bitiş noktası böyle olması benim çok hoşuma gidiyor. Genellikle böyle bu tarz takımlarda e, kollar çok uzun oluyor takımların. O yüzden hep kıvırmak zorunda kalıyorum veya hani kestiriyorum. Bu şekilde çok ideal. Ayrıca şuralarda cepleri var. Oldukça pratik ve asla iç göstermeyen bir takım. Beli de lastikli bu arada pantolonun. Bol kesim olması çok güzel bence, işte o yüzden. Arkadan duruşu böyle. Ayrıca şu şalı da size göstermek istiyorum. Bakın Böyle göstereyim size şöyle. Ee, bu şal Medine ipeği arkadaşlar ama ben hiç böyle Medine ipeği, e, desenli bir Medine ipeği şimdiye kadar görmemiştim. O yüzden çok hoşuma gitti. Böyle özel günlerde bence tercih edilebilecek bir model. Çok şık, oldukça şık. Hatta bu kombinle de çok güzel, e, takımla da çok güzel kombinlenebilir. Ayrıca eğer ki benden giderseniz e, Gülsüm on koduyla indirim sağlanıyor. Yani bu fırsatı kaçırmayın derim. Şimdiden keyifli alışverişler diliyorum ve Ausstore'da da buradan çok teşekkür ediyorum tekrardan. Evet, ben şimdi böyle makyajımı çıkardım ve hemen üzerimi de değiştirdim. Ee, Viyana'nın havasını hiçbir zaman belli olmuyor. Yine soğuk maalesef. Ceket giydim, yağmur yağdı çünkü. Kısa e, Müller'e uğrayacağım. Eymen'ime bayram hediyesi almak istiyorum. Böyle oyuncak bakacağım oradan. Ardından birkaç eksiğim var. Interspar var orada. Oraya da uğrarım inşallah. Daha sonra orada görüşürüz artık. Şimdi yine güneş açıyor. Keşke ceket giymeseydim. Sıcakmış hava. Bu haftalar maalesef Viyana'nın havası böyleymiş. Önümüzdeki haftalar falan. Yarın bayram biliyorsunuz. Yarın bayramda da öyle. Bu arada şimdiden herkesin bayramını canı gönülden kutluyorum. Herkese hayırlı bayramlar. Şimdiden. Evet, geldim. Bizim buradaki alışveriş merkezine. Burası yakın bize biliyorsunuz. Şu meşhur aynayı da biliyorsunuz artık. <laughs> Öyle. Bir anda resmen dükkanların açık olduğunu unutmuşum. Her yer kalabalık. <laughs> Şöyle sepet alacağım. Biraz bir Interspar'ı gezeyim. Bu ne? Ay şu sepetler ne tatlıymış. Bakın. Çok güzel. Fiyatı yirmi euro ama bence şu çok daha güzel ve sade olanı. Çok hoş. <laughs> Şu da çok tatlı. Evet, buraya yeni şeyler gelmiş. Üç tane alırsam bir tanesi bedava. Aa, bu da güzel. Şu bardak da hoşmuş. Pembe alt tonu var böyle. Pek görünmüyor ama gerçekten çok güzel. Paşa Bahçe'ninmiş. O bu tabak da güzel. Böyle. Bunlar plastik galiba. Evet ve piknikte falan çok kullanışlı. Başka neler varmış? Bu renkleri de var. Ay şunlar da mavi. Yeşiller var. Morlar var. Böyle.
Evet. Gezelim biraz buraları. Uzun zamandır gezmiyordum. Bu da böyle setmiş. yirmi dört eurodan on euroya düşmüş şu. Böyle. Özledim böyle gezmeyi sizinle. Ay Eymen'e aslında buradan da bakabilirim bir şeyler. Aa evet, burada da oyuncaklar var. Ben bir iyice bakayım da sonra karar veririm ne alacağımı. Eymen böyle arabalara, traktörlere, e, kamyonlara bayılır arkadaşlar. Ama çok olduğu için bir farklı bir şey buldum. Bu Play-Doh'nun şeyleri var ya hani, böyle oyuncak şeyleri, hamurları. Öyle bir şey çok ilginç. İlgisini çeker diye düşünüyorum. Bu çok hoşuma gitti. Tahminim bunu alacağım ona. Çok sevinir buna bence. Böyle farklı çeşitleri de var bu arada. Ama bence bu daha güzel. Ya da aslında çöp kamyonlarını daha çok seviyor. Bir bakayım, ben karar veririm, sonra size de gösteririm. Evet, buna karar verdim arkadaşlar. Çünkü Eymen atları da çok seviyor. Şimdi aklıma geldi. At hastası, bir de böyle e, şey kepçelik şeyleri, traktörleri de çok sevdiği için bunu çok sevineceğini düşünüyorum İnşallah. Tamamdır. O zaman ben hediyemi aldım burada. Bakın şu latte bardakları da çok güzelmiş. Müller'e gitmeyeceğim artık. Çünkü aldım zaten Eymen'in hediyesini. Burada dolanayım. Bakalım burada neler var çünkü Interspor'a bayağıdır gelmiyorum ben. Makarna çeşitleri. En sevdiğim. <laughs> Neler varmış bakalım. Bakın. Benim en sevdiğim sos. Interspor'da bulabilirsiniz. Bir de Barilla'nın bu pestosu çok güzel. Makarnaları çok yakışıyor.
Geçen ben bunu aldığımda bir takipçim bunun içinde e, katkı olduğunu söyledi ama ben aynısını aldım arkadaşlar. Vejetaryen yani. Bunun içinde bir şey yok. Hatta bundan alacağım. Bunlar düşmüş. Biz bunu seviyoruz. Ee, şunun baharatını alacağım. Bunların içinde bir şey olmuyor arkadaşlar. Evet, kaşar peyniri aldım. Ben aldıklarımı göstereyim size. Bunu orada zaten gördünüz. Eymen'ime bunu aldım. Sonra Cevdet'in en sevdiği peynirden aldım. Berk Baron. Ve bu. Bu çok güzel pesto. Başka markalardan değil. Barilla olacak. Bu çok güzel. Sonra süt. iki tane krema aldım. Ardından limon ve şu fajitalar. Ee, bu sefer fajita olanı aldım, üstünde öyle yazan. Normalde burada tacos olanını alıyordum ben. O da çok güzel oluyor dürüm şeklinde ama bu sefer de orijinalini alayım dedim. Çünkü hiç göremiyordum. Bununla bir gün inşallah yaparız. Ondan sonra bir de Red Bull aldım arkadaşlar. Cevdet için alışverişim böyleydi bugünlük. Evet arkadaşlar, ben şimdi iftarı hazırlayacağım, iftar yemeğini. Bugün böyle canımız köri soslu tavuk istedi. Yanına pilav yaparım. Ardından bir de e, şu son paketimde arkadaşlar hazır çorba yapacağım. Şehriyeli tavuk çorbası. Son paketimde kullanayım. Ee, evet, tavuklu köri soslu tavuk yapacağım demiştim. Bir de dolabımda sadece üç tane biber kalmış. Bunu böyle iyi kısımlarını kullanacağım. Değerlendireceğim yani. Şuraları kötü olmuş ama şuralarını kullanacağım. İşte havuç çıkardım, kırmızı biber, soğan, sarımsak. Bir güzel hepsini soteleyip ardından krema döküp e, körisini ekleyip karabiberini, işte baharatlarını bu şekilde yapacağım. O yüzden bugün yemeği detaylı çekmeyeceğim. Böyle hızlı çekimde alacağım size. Bir de geçenlerde biz yine o muhacir böreğinden yapmıştık. Ondan tekrardan yufka arttı. Dedim yanına bir de börek yapayım. Böyle bu şekilde iftarımızı bugün, bugün de yaparız inşallah. Ben direkt o zaman başlayayım hemen.
Az önce bana o kadar güzel, o kadar güzel bir paket geldi ki gerçekten e, ne diyeceğimi bilmiyorum. Kelimeler kifa, ne denir ona? Kelimeler kifayetsiz kalıyor derler ya hani. Gerçekten şu an o durumu yaşıyorum. E, bu güzel paketim Şehrazat Collection'dan arkadaşlar. Ya gerçekten şu güzel paketlemeye bakın. Hepsi Hepsi özenle paketlenmiş. Hele hele buna ayrı bittim. Baş harfim böyle bardak. Çok güzel. Tek tek emek verilmiş bir paket. Buradan canı gönülden gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Şehrazat Collection'a çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok duygulandım. Şu an belki konuşamıyorum da.
Hatta bunları şu an açmak bile istemiyorum. Çünkü benim için bu çok değerli, çok önem gösterilmiş, özen gösterilmiş, çok değerli benim için. Ama sizler için de bu güzel hediyelerimi göstermek için çok sabırsızlanıyorum. Burada da bir güzel dilek var arkadaşlar. Böyle kart. Sevgili Gülsüm, öncelikle desteğin için çok teşekkür ederim. Ve ardından Ramazan bayramını kutlamak isterim. Umarım gönlünce sağlıklı, huzurlu ve mutlu bir bayram geçirirsin sevdiklerinle birlikte. Sevgiler Ülküm Mutlu. Ya ne diyeceğimi gerçekten bilemiyorum. Buradan tekrardan ama tekrardan Şehrazat Collection'a çok teşekkür ediyorum. Bunları daha sonra detaylı bir şekilde birlikte göreceğiz arkadaşlar. Evet, o güzel paketlemeyi bozdum maalesef. Hatta bozdum demeyelim, <laughs> şöyle yırtmadan, koparmadan çıkarttım. Çünkü kıyamadım. Şöyle göstereyim size. Tabii ki tek tek üzerimde hepsine giyinilmiş bir şekilde size göstereceğim arkadaşlar. Genel bir göstereyim e, neler geldiğini. Şimdi o zaman hemen denemeye geçelim. İlk güzel parçayla karşınızdayım arkadaşlar. Tek kelimeyle bayıldım. Ee, şala da bu arada birazdan geleceğim. O da ayrı bir mesele çünkü. <laughs> Ama gelelim ilk önce şu güzel takıma. Evet, köpek havlıyor. <laughs> Bu takım e, set lana olarak geçiyor. Ve özellikle şu pantolonun İspanyol paça oluşu benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok güzel. Ve kolları bu sefer böyle balon kol değil de böyle düz kesim farklı bir e, model bence. Çok hoş. Çok beğendim. İsterseniz böyle kemersiz de kullanabilirsiniz veya benim kullandığım gibi kemerli de kullanabilirsiniz. Gerçekten çok şık bir takım. Ve gelelim bu şala. Ee, biliyorsunuz ben penye hastasıyım arkadaşlar. Penye şal hastasıyım. Ee, günlük kullanımda da favorim gerçekten. Ama şu an sanırım bu yüzde yüz organik pamuk şallar favorim oldu. Çünkü böyle başınızda biçim sağlıyor. Bilmiyorum, kayma yapmıyor. Ondan sonra rahatsız etmiyor sizi, ütü gerektirmiyor. Çok hoşuma gitti. Bu arada markası Frescars ama Şehrazat Collection'da o markanın şallarını bulabilirsiniz, alabilirsiniz. Gerçekten bayıldım. Tek kelimeyle mükemmel. Böyle bayram kombini bu şekilde bayramda tercih edilebilecek bir kombin. Çok tatlı. Ve gelelim bu güzel elbiseye arkadaşlar. Tek kelimeyle bayıldım. Kameranın o kadar e, güzel detaylarını yutmasına o kadar üzülüyorum ki. Çok güzel, çok çok bayıldım ve bayramda kesinlikle tercih edeceğim bir model elbise.
E, boydan elbise astarlı bu arada arkadaşlar. Hiçbir şekilde içinizi göstermiyor, içi göstermiyor. Ve yine bu Frescarf'ın şalı muhteşem bir kumaşı var. Çok güzel bir kombin olmuş böyle. Kolları çok tatlı, modeli çok tatlı. Tek kelimeyle elbiseyle aşk yaşıyorum. <laughs> Böyle. E, fiyatını söylemeyi unuttum. Bu güzel elbisenin fiyatı da otuz euro arkadaşlar. Dal olarak geçiyor ismi. Favorimi en sona sakladım. Bu eteğin güzelliğine şu an hiçbir şey diyemiyorum arkadaşlar. Çok tatlı böyle mor rengi biliyorsunuz, şu lila rengi var ve kemeri de çok hoş gerçekten. Bu e, bluzu da üzerine giydim. Şehrazat'tandı bu arada bu da biliyorsunuz almıştım. İkisi çok güzel bir kombin oldu. Ve yine bu Frescarf'ın şalı çok yakıştı. E, bu şalın bu arada daha farklı bir kumaşı var arkadaşlar. Çok dökümlü ve bayıldım bunun malına. Çok ince ama hiçbir şekilde iç göstermiyor. Çok tatlı ya. Çok beğendim bu kombini. Böyle hanım hanımcık bayramlık oldu bu. Cici bici. Çok beğendim. Evet, böyleydi arkadaşlar. Buradan tekrardan her zaman olduğu gibi Şehrazat Collection'a tekrardan çok ama çok teşekkür ederim. Arkadaşlar biz bugün son iftarımızı yaptık. Şimdi oturuyoruz.
Aynen, son iftarımızı yaptık. Son iftara şnitzel vardı.
Evet.
Şnitzel yedik. Evet, iftarı da bit Ramazan'ı da bitirdik. Yarın bayram. Direkt yarın annemgile gideceğiz sabah.
Kahvaltıya.
Kahvaltıya gideceğiz, evet.
Hı hı.
Allah bütün oruçlarımızı kabul etsin.
Amin.
Bizimkini de, sizinkini de, hepimizinkini. Şimdiden hepinizin bayramını kutluyorum arkadaşlar.
Ee, bakalım yarın annem yanına gideceğim. Belki bana bir harçlık verir.
<laughs> Düşündüğü şeye bak.
En son bayramda şeker vermişlerdi bana. Gülsüm'e de harçlık vermişlerdi. Bana şeker vermişlerdi.
Evet, bizi ilk videolarımızdan beri takip edenler bilir o videoyu.
Evet.
Çok komikti.
Evet. O zaman ne yapıyoruz? Bu videoyu burada kapatıyoruz mu şimdi?
Evet, kapatalım artık.
Evet arkadaşlar. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Eğer hoşunuza gittiyse abone olun.
Ve beğen butonuna basmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.